Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aliye'nin çiçek dünyasına hoş geldiniz diyorum arkadaşlarım. Evime, balkonuma. Arkadaşlar bugün bu güzelliklerle huzurunuza çıktım. Umarım inşallah beğenirsiniz. Sukulentler ve kaktüsler. Şöyle arkadaşlar, bugün burada hava çok soğuk. Kastamonu'da yağışlı, şu anda yağıyor. Aslında bu bitkilerimin su vakti gelmiş ama arkadaşlar tabii ki bugün sulamayacağım. Biliyorsunuz böyle havalarda bitkiler sulanmaz. Şöyle arkadaşlar, dipleri kurumuş ama sukulentler susuzluğa dayanan bitkiler arkadaşlar. Şöyle. Şöyle arkadaşlar, bu havada neden sulamıyorum anlatayım. Dilim döndüğü kadar. Hep düzgün bilgiler veriyorum arkadaşlar. Gerçekten düzgün bilgiler veriyorum. Dipleri kurumuş. Şöyle göster. Şöyle arkadaşlar. Böyle havada bir bitkimi sulamıyorum. Su koymuyor, vermiyorum. Arkadaşlar şöyle, ben bu bitkilerimi şu anda sularsam bu bitkilerim sukulentler çürür. Sukulentlerde böyle bir kural var. Güneş olmadığı zaman sukulentler çürüme yapar arkadaşlar. Normal salon bitkilerinde onlarda bir sorun oluşmaz arkadaşlar. Ama bu sukulentlerde yapraklarından çürüme yapar. Güneş olmadığı için, esinti olmadığı için. Bunlar harika büyüyorlar. Üşüdükçe formları değişiyor. Şöyle arkadaşlar, bu küçücük sukulentlerden bunlar aynı aile şöyle. Bunlar farklı sukulentler. Çok güzel, seviyorum sukulentlerimi. Arkadaşlar şöyle bütün bitkilerimi seviyorum. Gerçekten. Bakın arkadaşlarım. Dibinden alıyorum. Dibinden düşmüş. Şuradan. Bebek sukulent yetişmiş. Arkadaşlar şöyle artık kış geliyor. Tabii ki artık normal. Kasım ayındayız. Bunları ben şimdi düşünüyorum. Bu kadar bitkiyi ne yapacağım? Çünkü arkadaşlar şöyle, bu bitkiler ev ortamında olmuyor. Ev ortamında bu sukulentler. Çünkü çok oldu arkadaşlar. Gerçekten çok. Haddinden fazla çoğaldı. Kapalı ortamda bunlar çürüme yapar. Yaprakları yumuşar. Görüyor musunuz arkadaşlarım? Maşallah çok harikalar. Bunlar böyle büyüdükçe formlaşıyor. Aşağı sarkıyor arkadaşlar. Şöyle çok da güzel oluyor. Gerçekten. Pembiş pembiş, pudralı pudralı.
Bunların hiç suları kalmamış. Keşke dün sulasaydım arkadaşlar. Dün vaktim de olmadı. Dün hava güzeldi. Şöyle diplerinde suya ihtiyaçları var. Ama bir sorun oluşmaz arkadaşlar. Pardon, dillerim sürçüyor. Arkadaşlar şöyle onu da söylemek istiyorum. Ben direkt çekip atıyorum. Sesimle oynama yapmıyorum arkadaşlar. Gerçekten biliyorsunuz artık, alıştınız. Doğal. Her şeyim doğal benim. Şöyle. Arkadaşlar şu sardunya. Bunu ceylan gözü sardunyası diye biliyorum. Bunu dikmiştim. Küçücük bir daldı. Bu kadar büyüdü maşallah. Mis gibi de kokusu var. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlarım şunu görüyor musunuz? Çok muhteşemler. Çok güzel bitkiler. Gerçekten. İnşallah bunlara kışı geçiririm bir sıkıntı olmadan. Çünkü çok emek verdim. Üzülürüm Allah korusun arkadaşlar. Biz bitki sever dostlar. Çünkü biz arkadaşlar şöyle bu bitkileri sevmesek bu bitkiler olmaz. Bunlara çünkü emek veriyoruz. Gerçekten çok emek veriyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlarım. Şöyle sararmış yapraklarını koparıyorum. Oradan bir sürü bebekleri var. Bakın arkadaşlar, bu bir tanecikten 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane şey olmuş arkadaşlar. Bir sukulentten 9 tane olmuş. Belki daha fazladır, göremiyorum gördüğüm kadarıyla. Bunlar açıyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burası yüksek olduğu için burası 9. kat. İstemesem de evler görünüyor. Onda benim yapacağım bir şey yok arkadaşlar. Şöyle. Şöyle dikmiştim. Arkadaşlar diktiğim yerlerden, toprağa koyduğum yerlerden şunu yaprağı kırılmış. Çünkü yerim müsait değil. Dar geliyor. Bakın arkadaşlar. Bunlar da harika. Bunu da budamıştım. Arkadaşlar şöyle şey yapıyorum. Vereyim, bilgi vereyim. Bunların ben uzamıştı. Kellelerini uçurdum. O yüzden bunlar böyle oldu arkadaşlar. Daha da güzel oluyor. Formlaşıyor. Bir sürü. Bu gördüğüm kadarıyla şu bir tanesi, 2, 3 tane şey var. Çocuğu olmuş. Şunda 2 tane var. Şöyle arkadaşlar bir şurada, bir arkasında. Tam şey yapamıyorum. Burada 2 tane gördüğüm kadarıyla. Arkadaşlar burası masaüstü balkon. Bitkilerim burada bakıyorum.
Bunu da aynı şekilde bunlar boyları uzadığı için kelle uçurum arkadaşlar. Artık cesaret ediyorum, yapıyorum. Alıştığım için arkadaşlar. Önceden bu kadar bilgim yoktu. Şu bilgiyi vereyim arkadaşlar sizlere. Ben bunlardan birer tane almıştım 3 sene öncesi. Birer taneden bir sürü oluştu. Arkadaşlarım şöyle bilgi vereyim. Ben bu bitkiler sürekli bitki almıyorum. Bu bitkileri birer tane aldığım için bu bitkiler çoğalma yaptı. Bende çoğalıyor. Gerçekten. Şu çaydanlığı da dikmiştim. Bunu da uçurdum şeyini, kellesini arkadaşlar. Aslında onu da demek istemiyorum ama üzülüyorum. Şuradan. Buradan da 3 tane yavru olmuş. Hatta şurada da var. Bu da başka büyük şu bunlardan arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın yapraktan yaprak koymuşum. Küçük yapraktan bu kocaman sukulentler oluyor. Şunu sizinle beraber budamıştım arkadaşlar. Aslında bunu değiştirmek istiyorum. Saksısı küçük geliyor. Tepesinden kesilen yerden bakın arkadaşlarım. 2, 3, 4, 5, 6 tane gördüğüm kadarıyla 6 tane bebeği çıkmış. Diyorum ya arkadaşlar. Bu sukulentler çok betli bereketli bitkiler. Çok güzel bitkiler. Buraya da dikmiştim bir yapraktan. 2 tane ikiz olmuş arkadaşlar. İki kardeş şöyle. Aşkın gözyaşları. Bunlar da muhteşem. Bunu dikmiştim. Buralarda büyüdü. Şuralarda dökülen şeyleri. Arkadaşlar bunlar da sukulent diye biliyorum ben. Çünkü şöyle soğuğa dayanan bitkiler. Yaprakları sukulent gibi. Bebekleri, gözyaşları ağlamış. Diplerinde bir sürü olmuş arkadaşlar. Aslında değiştirmem gerekiyor ama arkadaşlar çoğaltmak istemiyorum. Kaktüs ailesi. Bir sürü kaktüsler. Şöyle. Yakut. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu böyle açıyor. Başa gidiyor. Sallanıyor arkadaşlar. Başa gidiyor. Çiçek açıyor. Yılbaşı. Bunu buraya sevdi. Artık şu anda. Arkadaşlar biliyorsunuz. Ben sizin karşınıza doğal bilgiler veriyorum. Doğal bilgilerle çıkıyorum. Gerçekten arkadaşlar. Bitkilerimi nasıl yetiştirdiğimi anlatıyorum. Bunca bitkimi maşallah sizle beraber yetiştiriyorum. Arkadaşlar şöyle bu para ağacı Ağaç formu aldı büyüdükçe. Bu tahminime göre arkadaşlar tam bilemiyorum ama ya 2 ya 3 yaşında vardır. Bundan bir sürü üretim oldu. Ama arkadaşlar şöyle bu kestikçe formu güzel oluyor. Ağaç formunda oluyor. Diplerinden de çıkmış. Daha da çıkıyor. Şöyle saksı, büyük saksı. Arkadaşlarım bitkiler çok. Gerçekten çok bitkiler. Yine akşam misafirim vardı. Onlar da çok beğendiler. Şöyle. Adeta benim burası küçük cennetim arkadaşlar. Bakın arkadaşlarım, bunu da budamıştım. Bu sukulentimi budadığım yerden bir sürü. Aslında şunu dikmek istiyorum ama arkadaşlarım şöyle bu kızımın aldığı bitki şöyle şey kabını dikmişler. Pet bardağı. O da şuradan. Bunlar arkadaşlar bildiğim kadarıyla benim önceden vardı. Bunlar da büyüyor. Küpe çiçeği gibi oluyor. Cam güzeli diye biliyorum. Şöyle. Bunlar da çok büyüyen bitkiler. Bunu da dikim yapacağım. Burası böyle gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlarım bitkiler çok. Bugün hava burada çok soğuk. Gerçekten artık kış kendini belli etmeye başladı. Şöyle. İnşallah bunca bitkime bir şey olmaz arkadaşlar. Gerçekten üzülürüm, Allah korusun. Bakın arkadaşlar. Bunlar çiçek açmaya artık hava soğudukça, üşüdükçe şöyle uçlarından tomurcuk olmuş. Sarı sarı bu sukulentlerle farklı sukulentler çiçek açmaya çalışıyorlar. Sarı sarı arkadaşlar. Değil mi arkadaşlar? Sukulentler üşümeyi, soğuğu seven bitkiler. Bu sukulentler asla yazın çiçek açma imkanı olmuyor arkadaşlar. Üşüdükçe her şey mevsimde güzel, doğal güzel. Şurada bir tane dikenler tacım. İnşallah bundan da çoğalır. Şöyle arkadaşlar, şöyle ben sukulentleri yetiştirdiğim için benim için sukulentler daha ön planda. Bunlara alıştığım için, yetiştirdiğim için şuraya tencereye dikmiştim arkadaşlar. Diyorum ya, görüyorsunuz şöyle nasıl güzel. Burada şu bebeklerden Buraya aranjman olmuş. Şurada bir tane şey, telgraf, hoyalar. Hoyalar buradan gidiyor. Şöyle sukulentler yine bunlar. Arkadaşlar uzayanları kesiyorum ya. Kestikçe bunlar böyle aşağı aşağı sarkıyor. Formları güzelleşiyor. Tespih sukulentler açmaya çalışıyor. Açıyor artık uçlarından. Kaynana topuzları bir sürü. Büyüdükçe dantel gibi oldu arkadaşlar. Çoğalıyorlar. Bunlara soğuk bir şey yetmez arkadaşlar. Benim sukulentler don olmadığı müddetçe inşallah bir sıkıntı olmaz. Bu kaktüsümü çok seviyorum. Yine buradaki tespihler şöyle uzuyor. Mavi tepeşir çiçeğim. Bir tane dikmiştim buraya. Bu bir taneden, bir taneden görüyor musunuz arkadaşlar? Bir sürü oldu. Yine aynı şekilde tavşan kulakları, krasulyalar, sedum. Dipleri bir sürü arkadaşlar. Boncuk boncuk sedum. Bu da sarı sarı açıyor. Yazın, hatta yazın açmıştı. Çok güzel sarı sarı. Bu kraliçem harika. Bunu çok seviyorum. Bütün bitkilerimi seviyorum. Şöyle. Kanalıma yeni dostlar gelmiş. Çok teşekkür ediyorum. Hoş gelmişler. Sefalar getirmişler. Arkadaşlar kanalıma abone olan, destek olan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Arkadaşlar lütfen beğeni yapmadan, abone olmadan izlenme olmasın. Şöyle arkadaşlar, çünkü abone olmadan, beğeni olmadan izleyenler çok var. Onda bana faydası olmuyor. Lütfen arkadaşlar dikkatli olalım. Herkese beğenimi yapıyorum, abone oluyorum, izliyor, tam izliyorum. Arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.